Sayın arkadaşlar.
Elazığ Keban'da iki yüz elli akasya fidanı dikildi.
Eyvallah.
Taşkesen Köy Güzelleştirme Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin başlattığı fidan kampanyası kapsamında Taşkesen Köyü'nün Kortik mevkisinde iki yüz elli akasya fidanı dikildi. Etkinlikte ağaçlandırmanın önemine dikkat çekildi ve çam sezonunun bitmesi nedeniyle akasya fidanları dikildi. Dernek üyesi İnan Çolak dikilen fidanların köye hayırlı olmasını diledi.
Köyümüze iki yüz elli tane akasya. Onun, onun dikimini yapıyoruz.
Ne güzel, ne güzel. İnan Bey, siz mi bunu temin etmiştiniz?
Ee, evet, köylümüz için köyümüze güzel olsun diye yürüme yolu, yol kenarı doğaya bir faydası olsun, insanlarımıza faydası olsun.
Ay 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 ay.
Mişelli'ye bu yakışır.
Fidan dikimi sonrası sosyal mesafe kurallarına uyularak halay çekildi, ortaya renkli görüntüler çıktı.
Valla bizim de burada işimiz var.